Herkese selamlar. Bu videoda Payday 2 Shackleton Auction Death Sentence'da nasıl yapılır sesli bir şekilde anlatarak oynayacağım. Şimdi öncelikle assetlerde almanız gereken kesin şey ladder, merdiven. İkinci olarak da glass cutter alırsanız diğer lootları da alırsınız. Ben tercih ediyorum. Kesin alın yani. Diğer lootları da alın. Ekstradan para. İsterseniz body bag alabilirsiniz. Onun dışında Doctor Bag ve Grenade Case'e ihtiyacımız yok. Bunu da zaten yanlışlıkla açtım. Gerek yok yani. Silahlar da her zaman söylediğim gibi Judge Shotgun. Onun dışında şeyinizi, detection riskinizi düşürebilecek bir tüfek alırsanız daha iyi olur. Body bag ve ECM Jammer alıyorum ben yine taşınabilirlerde. Ama sadece body bag ile yeterli olacaktır. Hemen oyunumuza geçelim.
Time to make that money.
Evet, başladık şimdi. Hemen bakalım. Nereden başlıyoruz? Merdivenimiz nerede? Solda değil.
You go ahead, bud. I'll wait here.
Sağda. Hemen sağa doğru gidelim. Şu müziği bu arada bir kısayım da. Pek sevmiyorum bu müziği bu haritada. Maskemizi takıp yukarı çıkalım.
Dollars, rubles, no.
Hemen hemen şöyle içeri baka baka ilerleyelim. Evet, şu kutuyu gördünüz. O kutu bize lazım. Aynısından bir tane daha var. O da şuradaymış. İkisi zaten çok yakın spawn oluyor. Yani bu hanımefendiyi de burada öldürmek mecburiyetinde kalabilir. Belli olmaz. Şu odayı da bulduğunuz zaman yerini unutmayın. Şimdi işimize bakalım. Bunu açtık, hacklemeye başladık.
Avoid cameras, avoid detection.
Sonra şunu da hacklemeye başladık. Sonra hızlı bir şekilde kontrol de edelim tabii ki.
Don't alert the guard.
Evet, guard var mesela. Şimdi ben çıkamayacağım oradan. O guard'ın gitmesini beklemem lazım.
Got it.
Ama kesin üstüme gelecek bu. O yüzden şöyle bir yere gideyim ya. Şimdi bu hackler bittiği zaman depo odasına erişim sağlayacağız. Bu depo odasının kapılarını açıyor bunlar. Daha sonra kasayı da orada bulacağız ve kasaya bir göz gezdireceğiz. Hemen kasaya gidip kasayı açmıyoruz yani, o kadar kısa değil.
Guard, stay back.
Ya tamam, dıt dıt. Bir de güvenlik odasına gidip şu kameraları kapatmak istiyorum. Öldüreceğim kameraya bakan güvenliği ve kameraları iptal edeceğiz.
Don't alert the guard.
Tamam. Şu eleman gitti. Ben de şu sırtımdaki artifact'i bir zipe yollarsam çok memnun ve mutlu olacağım.
Neyse ya. Öldürmeyeyim kadını. Tamam. Şimdi nerede? Öbür tarafta. Oraya gitmeden şu önümdeyken şu kapıları açacağım. Kapılar lazım çünkü. Diğer tarafta neyse sonra açarız. Şu kadını da vurayım ya.
Dead civilians don't make good hostages.
<clears throat> Bu arada buraya tarihi eser tablet çalmaya geldik. Ya böyle üstünde bir şey yazmıyor aslında ama bilmiyorum, tarihi eser yani.
Watch out, guard.
Açık arttırma falan var zaten şu an işte.
Guard, stay alert.
Onun mevzuları dönüyor. Tabii biz bir türlü aşağı inemiyoruz ama ay ananız.
Guard, watch it.
Aşağı inemiyoruz bir türlü ama. Şimdi şuradan ineceğim bu eleman gittikten sonra. Tamam. Biri gidince arkasından biri gelmiyor. O yüzden sorun yok.
Watch out, CCTV.
Şuradan şöyle bir baksam.
Look out, guard.
Aha vallahi security orası. Şu kamerayı bir looplayabiliyor mu ya? Ne olur looplayabileyim. Tamam. Tamam. Şimdi kamera işimiz bitti. Gel gel buraya gel. Gel. Sapık gibi akşama kadar bunları izliyor bak.
Saw clowns. Realized circus is nearby. Yes, saw clowns. Very funny. No, no need for alarm.
Tamam. Buradaki bu koltuk da çok ilginç. Neyse. Buraya atalım. Orada durdu. Güzel. Artık bir kamera problemimiz yok. Şu anda çok iyiyiz. Sadece insan problemi var. Tamam. Şimdi bu kasayı açık görecek zaten. Ben buna sıkmak zorundayım. Yani o yüzden kardeşim görüşürüz. Sen kimsin?
Can't use those civvies once they're dead.
And that is correct procedure for radio.
Kaçma.
Class dismissed.
Sakın kaçma.
Sorry, control, stand down.
Sakın kaçma ya da polisi arama. Öldürürüm seni.
Come on, friends. Save those bullets for the girls.
No more body bag mi?
Body bag case right here.
Gel bakayım buraya. Şunları toplayalım ya bari. Şu köşeye atacağım. Hepsini.
Evet. Şimdi geldik buraya. Buraya bir alet yerleştireceğiz. Hemen çıkmıyor tabi. Evet. Görev güncellendi. Aleti yerleştirdik. Şimdi tekrar yukarı çıkalım. Şimdi bize bir... Ya yapma kardeş.
Are going to be slower now.
Bize şimdi şey lazım.
It's these stupid radios made in Chiblinsk.
Şalter lazım ki ev sahibini elektriği kapatıp yanımıza çekelim.
Must be your stupid receiver control.
Ev sahibinin
Body bag cage deployed.
anahtarı var çünkü anahtar kartı. O da bize lazım. O herifi o şekilde yanımıza çekip daha sonra anahtar kartını alıp odaya gireceğiz. Bu da burada dursun. Bu arada son bir pager'ım kaldı ama iyiyiz ya. Problem yok. Dikkatli oynarsak hiçbir sorun yok. Bu arada burada gezmeyeyim de. Şu bakalım şey nerede? Garip odalar. Diğer uçta. Tamam. Bu arada sürekli böyle balkonda gezersiniz. Balkona kimse çıkmıyor. Yakalanma sıkıntınız olmaz.
Guard, watch it.
Evet, biri burada, diğeri öbür uçtaydı. Diğerine de bakayım.
Careful, guard.
Bakalım şalter orada mı? Değilse alt katta bir yerde bir tane oda var zaten alt katta. Sıkıntı bir yerde ama
Watch out, guard.
hallederiz herhalde.
Guard, watch it.
Bakalım. O buraya geliyor sanırım. Bekleyeyim şöyle. O oyun gösterdi bu arada alt katta. Ama sorun yok. Diğer odayı da açacağım çünkü blowtorch lazım. O olabiliyor diğer odada. Lazım bize. Oradaysa onu da alayım yani. Boşuna beklemeyin burada. Boşuna gelmiş de olmayayım. Daha o herif pek gitmeye gönüllü değil sanki. Ama bazı şeyler mecburiyet
Careful, guard.
gitmesi lazım onun oradan.
Ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Yine aynı yere mi gidiyor?
Guard, stay quiet.
Neyse tamam, Allah belasını versin ya. Çıkmıyorum arkadaşım. Gitmiyorum. Bu nasıl kod ya? Bari ben şöyle gideyim. Şuradan aşağı ineyim ya. Hadi yer uçtu bir de. Neyse burayı temizlemiştik. Problem yok. Şimdi. Görme arkadaş, görme.
Don't show civilians your hand unless it's the backhand.
Tamam. Görmüyorsun hiçbir şey. Saçmalama. Ben zıplayan bir tavşanım şu an. Lan buradan yol yok mu? Vay arkadaş. Bok yoluna düştüm ya. Ne yapalım? Buradan gidiliyorsa buradan gidelim. Tamam. Tamam ben buldum. Çok pardon. Çok pardon. İzleyen arkadaşlar.
Guard on
Tamam sen orada dur. Sen orada dur, etrafa bak birileri geliyor mu diye. Ben nereden gideceğimi biliyorum şimdi, tamam. Tamam. Heh, gelmişken şurayı da açayım. Bekleseymişiz en başta gidermişiz ya. Alt blowtorch da buradaymış. Aynen. Lan oğlum git ya.
Guard.
Heh.
Guard on patrol. Watch out, guard.
Göreceksin mi beni? Görmezsin. İmkanı yok. Böyle giderim ben. Kapatırım şuradaki şeyi, şalteri. Heh, sonunda. Okey. Şimdi ev sahibi geliyor buraya. O işte sayın misafirlerim kusura bakmayın. Ladies and gentlemen hemen düzelteceğim diyor. Kusura bakmayın diyor. Problem yok falan. Sonra pat. Biri geliyor kafasına silah dayayıp sıkıyor. Adamın ne mal varlığı kalıyor ne şey kalıyor. Ne? Açık arttırma kalıyor. Ne yapacaksın? Hayat böyle. Sen de yazılım öğrenseydin. Böyle işlerle uğraşmasaydın. Değil mi? Geber.
Shooting civvies
Rip.
I found the key card.
all kinds of headaches, yeah?
Şimdi ışığı da geri açıyoruz ki bu arada. Şalteri geri açıyoruz ki. Lan ne oldu? Buglanıp görünmez değil mi ya?
Şöyle görünür mü ki acaba? Görünmez sanırım. Neyse. Işığı da geri açıyoruz ki insanlar anlamasın sorun olduğunu.
Guard.
Çünkü adam şey düşünecek. Ha, ışık geri açıldı, tamam problem yok. Şahsın, ev sahibinin işi var diye düşünecek. Onu da güzel şey yapmışlar, düşünmüşler. Şuradan da body bag alayım. Şimdi çok dikkatli oynamak gerekiyor. Bitti çünkü oyun yani neredeyse. Kasaya ineceğiz, bitiyor yani. Karşıma kimse çıkmazsa problem yok. Tamam. Şimdi hemen buradan kartı swipe. Evet. Manzara da iyiymiş. Şimdi bilgisayarı hackleyelim. Bilgisayarda çıkacak kodlar bu arada. O kodla kasaya giriş yapacağız. Bu yani. Tabii ben bunları da çalacağım yani. Böyle boşa gelmedik buraya. Vazo mazo. Oraları da hızlandırırım. Zip de ta karşıdaymış ya. Neyse şuraya atalım bari. Var mı başka? Şu da çalınıyor mu? Hepsi de çalınıyor. İyi de para veriyor bunlar. Bu da çalınıyor. Bakalım. Kodlar 0175. Tamam. Sırtımda bir çantayla gideyim de. Var mı birileri? Oradan gitmeyeyim ya. Şimdi öncelikle şu sırtımdaki çantayı bir zipe atayım.
Don't alert the guard.
Bak orada da biri varmış. Ben oradan ineceğim. O gardı öldürebilirim ama şu son bir pager'ı böyle şeye saklamak istiyorum ya. Ne olur ne olmaz. Çıkar mı kar birisi. Sonra yakalanmayalım gider ayak. Şimdi oda boş mu? Boş. Ben şuraya bir giriş yapayım.
Guard, watch it.
Gelen var. Tamam, problem yok. Bak al işte.
Camera.
Yapma yapma yapma. Hiç hoş değil. Git buradan. Bak bir de ikisi de burada. Bunlar beni sıkıştırır. Biri buradan biri. Ha tamam.
Guard.
Gidiyormuş. Şimdi hemen bakalım. 0175 0 1 75 Giriş correct code. Tamam. Şimdi blowtorch almıştık. O blowtorch lazım olacak bize.
Evet, girebilir miyim? Teşekkür ederim. Evet. Tablet bu bu arada. Nerede? Tamam, çekil. Heh. Şöyle köşelerden kaynak makinesiyle kesiyoruz sanırım.
Acknowledge. Secret done. Done.
Tableti alıyoruz. Sırtlayıp götüreceğiz artık.
Camera.
Kimse çıkmasın karşıma. Tatsızlık çıkarmak istemiyorum. Dilenci değilim.
Watch out, guard.
Tableti çalıp gideceğim. Gelme oğlum. Heh, tamam gelme. Evet, hemen tableti de yollayalım. Tableti yolladıktan sonra çalabilirsem her şeyi çalacağım. Çalamazsam da artık kaçarım yani. Tableti yolladık. Görev bitti çünkü şu anda. Bakalım 2 milyon 300 bin dolar verdi. Şimdi bundan sonrasını hızlandıracağım zaten. Dediğim gibi çalabilirsem çalarım, çalamazsam kaçarım.
Don't alert the guard.
Arkaya da bir müzik koyarım dinlerseniz.
Bu da sondu. 38 tane çanta. Artık yani daha varsa bilmiyorum. Hatırlamıyorum şu anda. 47 dakika olmuş. Artık gidelim evimize. Yani kalkalım biz artık. Herkes evine gitsin. Yani birbirimizin yüzüne tükürüp yatalım uyuyalım yani artık. Merdiven de neredeyse merdivenden inmem lazım. Merdiven de burada değilmiş ya.
Guard on patrol.
Gider ayaklarda yakalanmayayım da. Buradan merdiven.
Burada. Şöyle merdivenden de inelim. Dikkatli bir şekilde. Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek. Güzel. Kaçtık.
Отличная работа, ребята!
Evet.
Beautiful work, friends. You made less noise than my cat on that one.
Bakalım. Offshore 14 milyon dolar.
Now let's see what we can do with that artifact, yeah?
Harcanabilir 3 milyon 620 bin 500 dolar.
Duke will get to looking at it as soon as you
Kart da seçelim. Evet. Böyle bir skin çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Nasıl oynayacağınız hakkında bir fikriniz oluşmuştur kafanızda. Herkese iyi oyunlar.